Arkadaşlar selamünaleyküm. Besici dostlarıma bol bereketli günler niyaz ediyorum. Bu biz hayvancılar için, hayvan üreticiler için, besiciler için en önemli problemlerden bir tanesi malumunuz gübre yönetimi. Gübre yönetimi ile ilgili özellikle benim gibi ahırı eski sistem olanlar için arkadaşlar gübre sıyırma sistemleri ön planda malumunuz. Şöyle göstereyim size. Evet, burada bir gübre yolumuz var. Ahırımızın içerisinde hayvanlarımız ters sıralı, birbirlerine arkası dönük şekilde bağlanmış durumdalar. Burada arkadaşlar daha önce videosunu gösterdiğim üzere işte hayvanlarımızın gübreleri yatakların üzerine hafif eğimli olacak bir şekilde yatakların üzerlerine gübrelerini yapıyorlar. Bu hafif eğim özellikle idrar kısmının aşağıdaki gübre yoluna akmasını temin ediyor. Bu gübre yoluna akan sıvılar ve işte sonrasında çektirmeyle çektiğimiz, gübre yoluna indirdiğimiz katı gübreler bu çapa makinesi vasıtasıyla arkadaşlar arka tarafta bulunan gübre yoluna kadar itekleniyor. Bizim çapa makinamızı daha nereye koymuşlar? Ha evet, şurada arpaların hemen ön tarafında Akbaş'ın hizasından görürsünüz zannediyorum. Orada çapa makinamızı. Daha önceki videomuzda zaten bu vardı. Onun linkini de yukarıya bir yere koyarım. Oradan da bakarsınız arkadaşlar. Şimdi bu gübre yönetiminde peki ben nasıl bir çözüm buldum? Yani sadece ahırın içerisinde bertaraf etmekle bu bitmiyor. İleri tarafta gübre çukurumuz var. O gübre çukurundan sonraki, şimdi beraber geçelim o tarafa, bir yandan anlatayım. Gübre çukuruna indikten sonra da arkadaşlar onun oradan tabii belli periyotlarla boşaltılması lazım. Yani bu gübre çukuru sonsuz bir kaynak değil. Burada genelde uygulanan yöntem de malumunuz işte içerisine şey koyuyorlar. Bu ilk önce bir karıştırıcı motor, karıştırıcıdan sonra da dalgıç pompa, dalgıç pompa vasıtasıyla yukarı doğru vidanjöre veya römorka, işte nasıl bir tedbir uygulanıyorsa ona çıkartmak. Ben bunun yerine arkadaşlar kepçe aldım. Bildiğiniz JCB Backhoe aldım. Bu backhoe loader'la hem çiftliğin işlerini hallediyorum hem de gübre için almış olduğum havuz kasa römorkunu gübre çukurum doldukça boşaltıyorum arkadaşlar. Şu an Kerem çalışıyor burada. Römorku yaklaştırmış, yanaştırmış. Birazdan bu gübre çukurundaki gübrenin bertarafı, boşaltılmasıyla alakalı faaliyeti izleyeceksiniz. Bunu da belli periyotlarla tabii doldukça, gübre çukurumuz doldukça gidip şeye boşaltıyoruz arkadaşlar.
Belli bir alanımız var. Oraya boşaltıyoruz. Oradan da işte köylülere veya ihtiyacı olana kuru gübre, yaş gübre olarak ticaretini de gerçekleştiriyoruz. Yani ufak bir aslında gelir kapısı da demeyelim bize ama maliyetlerin azaltılmasıyla alakalı bir kapı olmuş durumda. Yani bunun çünkü profesyonel ilgilenilmesi gerekiyor. Gübrenin kurutulması, elenmesiyle alakalı bunları yapacak bizim vaktimiz çok fazla yok. Bu doğrultuda böyle bir faaliyet izledik. Şimdi Kerem römorku yaklaştırmış buraya. Gördüğünüz gibi gübre çukurumuza römorkumuz yanaşmış. Şimdi şey yapacak. Kepçe ile beraber yanaşıp buraya şeyi dolduracak. Gübreyi dolduracak. Kepçe yanaştığı zaman tekrar videoyu başlatayım. Evet dostlar. Şimdi kepçemizi de konumlandırdık. Bu konumlandırmanın üzerine Bismillah deyip kermemizden çukurumuzda bir kovamızı alalım bakalım. Evet. Evet, böyle dolduruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde hem kepçeyi gübre işinde kullanıyorum arkadaşlar. Hem de bu kepçeyle işte çiftliğimizdeki işlerle alakalı da oldukça faydalanıyorum. Bunun içerisine şayet bir çukur için bir pompa alsam iki tane pompa almam gerekecek. Ya tabii detaylı fiyatları bilmiyorum ama bir sene önce kendi yaptığım araştırmaya göre fiyatları söyleyeyim ben size. Bir seneden de fazlaydı hatta. Çok reel bir rakamlar olmayacak ama 150 bin lira gibi bir şey gerekiyordu. Yatırım maliyeti gerekiyordu. Onun yerine ben yaklaşık iki katını, yani 350 bin lira gibi bir maliyetle kepçe tedarik etmiş oldum. İyi ki de öyle yapmışım. Tabii hiç kepçe kullanmasını bilmiyordum. Ben de bilmiyordum. Kerem de bilmiyordu. Hem kepçe kullanmasını öğrendik. Yani bir meslek. Onun ötesinde de arkadaşlar çiftlikte traktörden daha çok işimize kepçenin yaramış olduğunu fark ettik bu yöntemle. Devamında işte madem gübreyi bu şekilde alıyoruz diye düşüncesiyle römork da edindik aynı zamanda. Yatırımımızı kendi işimize doğru yapmaya devam ediyoruz bu aşamada. Evet, hiçbir tarafa da çarpmadan Yüklemeye gayret ediyoruz. Kepçe tabii çok güçlü. Yani en ufak bir çarpması bile etrafa ciddi zararlar verebilir. O yüzden çok acele etmeden bu işin nihayetlenmesi gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar gübreyi bu şekilde böyle yavaş yavaş yüklüyoruz. Bu yeni romorkumuzla ilk defa gübre taşıyacağız. Daha öncesinde arpamızı aldık. Yakın bölgelerdeki çiftçilerden temin ettiğimiz arpayı aldık. Bu römorktaki tabii diğer bir amacımız da yani gübrenin yanında böyle hububatımızı, yakın bölgedeki hububatımızı traktörle taşımaktı. Arkadaşlar yani nakliye maliyetleri oldukça yüksek malumunuz. Yakın bölgeden bir nakliye çağırsak bile yani çok ciddi rakamlar istiyorlar. Onun yerine işte makinamıza yatırım yaparak, gübre alarak arpamızı da işte 10-15 kilometrelik mesafelerdeki yerlerde arpamızı, diğer hububatlarımızı, ihtiyacımız olan hububatlarımızı römorkumuzla aldık. Römorkumuzun ilavesi var. Kapasitesi 10 ton olarak yazıyor. Geçen arpa alırken tepeleme doldurduk, silme doldurduk römorku. Şeye gittiğimizde, tartıya gittiğimizde, kantara gittiğimizde 9 ton civarı bir kapasitesinin olduğunu, arpada 9 ton gibi bir kapasitesinin olduğunu görmüş olduk. Tabii bu arada arpanın yeni biçilip biçilmediği, yani yaş olup olmadığı, içinin dolu olup olmadığı da önemliydi. Aldığımız arpa bayağı güzeldi, yani dolu bir arpaydı. Bir de yeni biçilmişti, muhtemelen yaştı. O yüzden böyle biraz ağır çekti. Şimdiki ihtiyacımız da arkadaşlar traktör. Yani traktörü alırken 75 beygir bize çok çok rahat yeter diye düşünmüştük ama artık yani böyle bir römorkumuz varken de bu traktör bize biraz hafif kalacak. Tabii ciddi yatırımlar yaptık bu dönem. Yine yatırım yapmaya devam edeceğiz. Yani yatırım yaparsak, yatırımı bırakırsak arkadaşlar sektörün gerisinde olacağız. Kazandığımız parayı birçoğunu özellikle yatırımımız için harcıyoruz. Traktörü yani hemen yenileyemeyiz ama bundan sonraki hedefimizden bir tanesi traktörümüzü daha böyle güçlü bir traktör, beygiri daha yüksek, daha kapasitesi yüksek bir traktör alma noktasında yenileyebilmek. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi Sistemimiz bu şekilde. Gübremiz ahırın içerisinde az önce göstermiş olduğum delikten buraya akıyor. Buranın derinliği de aşağı yukarı 2,5 metre falan. Yani şu an gübre tamamen tepeleme gözüktüğü için çok böyle bir derinliği yokmuş gibi gözüküyor ama burası 2,5 metre derinliğinde. Tabii dar yapmak zorunda kaldık çünkü kendi tapulu arazimiz ancak buna müsaade etmişti. O yüzden böyle dar yaptık. Akıllara bu soru gelebilir. Yani böyle gübre çukuru mu olur düşüncesiyle. Evet, böyle gübre çukuru olmaz. Biraz daha geniş, kapasitesi yüksek olması gerekiyor ama ne yapalım? İmkanlar ancak buna müsaade ediyor. Bu ölçüde biz de ancak bu şekilde yapabildik. Dediğim gibi arkadaşlar, yani kepçenin burada mazot fiyatı oldukça dokunuyor tabii ki. Yani bunun yerine böyle daha hızlı, daha pratik bir şekilde dalgıç pompayla bu işi çözebilirdik ama onun başlangıç yatırım maliyeti oldukça yüksekti. Devamında işte onun tabii korozyona karşı aşınması, yıpranması, onları filan da dahil ettiğimiz zaman aslında uzun vadede de çok çok ekonomik olmayacaktır. Enerji maliyetleri çok yüksek. Yani mazot yüksek de elektrik ucuz mu değil. Elbette hani kıyasladığımız zaman yatırım maliyetlerinin sıfır olduğunu varsayarsak elbette elektrik daha ucuz mazota nazaran ama tabii işin bir de diğer boyutu var. Yani bu kepçenin bize sağlamış olduğu, çiftliğimize sağlamış olduğu avantajlar da oldukça yüksek. Bunu da sıfır sayamayız. Bu römork sayesinde de arkadaşlar yani 4 seferde 5 seferde attığımız gübreyi tek seferde atmış olacağız. Buradan da aslında bir hem zaman gübrenin nakliyesi ve boşaltılması adına hem de 5 seferde yapacağımız nakliyeyi tek sefere düşüreceğimiz için bir yakıt tasarrufu da sağlamış olacağız. Evet, umarım meslektaşlarıma fikir verme noktasında güzel bir video olmuştur. Lütfen arkadaşlar beğenin, beğenmeyi ihmal etmeyin, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Bu videoların devamı için bunlar bize önemli bir motivasyon oluyor. Allah'a emanet olun, bereketli, bol kazançlı günler diliyorum.